İnsanlar belirsizliği sevmez. Örneğin pandemi döneminde cuma günü oluyordu. Herkes düşünüyordu acaba hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacak mı, ertesi gün ne olacak? O bile belli değildi. Seçim döneminde de böyle oldu. Bakanların kim olacağı belli değil. Sürpriz yani. Hangi partiden olacağı belli değil. İsmi belli değil. Nasıl biri olacak? Şu partiden mi, şöyle mi vesaire. İşte bu sürprizler insanlara iyi gelen şeyler değil. Bu siz hali hazırda yirmi senedir bir iktidarınız varsa Erdoğan'da olduğu gibi bunu kaldırabiliyorsunuz çünkü insanlar size güveniyorlar ve siz bu zamana kadar nasıl yaptıysanız bundan sonra da yapacaksınız. Problem olmaz gibi düşünüyorlar. Ama ilk defa iktidara gelecek birinin çok çok az yer bırakması lazım belirsizliğe ki insanlar şey demesinler yani. Şimdi tamam hani biz belki bazı şeylerden rahatsızız şu an ama yarın öbür gün Cumhurbaşkanı seçilirse acaba daha da mı kötü olacak?
Hı hı.
Çünkü genel propaganda o yönde. İşte onun daha kötü olmayacağını ikna etmeniz lazım insanları. Her şeyin çok belli olması lazım. Yani ben o
Merhaba, ben İlke Gürsoy. Bugün Yaşar Üniversitesi Psikoloji Bölümünden Doçent Doktor Sinan Alper'le konuşacağız. Ee, konuşma sebebimiz Sinan Hoca'nın geçen günlerde Medium'da yayınladığı bir yazı. Seçim sonrası muhalif, özellikle muhalif kesime yönelik bir yazı gibi aslında bu. Muhalefetin neden kaybettiğini sosyal psikolojik bir perspektifle yorumladı Sinan Alper. Ben önce şeyden başlamak istiyorum, başlığından. Kaybedilmiş seçimin e, sosyal psikolojik otopsisi. Şimdi e, otopsi kavramını seçmek e, ilginç. E, neden onu seçtiniz? Ortada bir e, ölüm sessizliği, bir ölüm e, hüznü mü var?
Yani özellikle seçtim aslında. Çünkü otopsi biliyorsunuz ölmüş canlılara yapılır ve olay olup bittikten sonra e, açıklamaya çalışırsınız sonrasında ne olduğunu. E, bu seçim analizleri de biraz öyle olduğu için, yani seçim oldu bitti, sonucunu öğrendik. Şimdi geriye dönük acaba neden böyle olmuş olabilir diye anlamaya çalışıyoruz. Bu aslında biraz e, sıkıntılı olabilecek bir şey. Ben yazının başında da onu açıklıyorum. Bilimde aslında bir olay olduktan sonra değil de olmadan önce açıklamak kıymetlidir. Esas önemli olan odur.
Evet.
E, ama çok mümkün olmayabiliyor Türkiye'nin şartlarında. E, daha ideali tabii olmadan önce yapılmasıydı ama şimdilik en azından elimizden gelen olduktan sonra ya açıklamak, otopsi yapmak.
E, tamam, bunu e, zaten ilerleyen şeylerde soracaktım ama madem yeri geldi. Şimdi sizin bu yazıda uyguladığınız e, metotla, düşünce sistemiyle herhangi bir seçim sonucunu öngörmek de mümkün mü? Yoksa hep böyle sonuca bağlı sonradan analizlerle mi e, idare etmek zorunda kalacağız?
Yani aslında sonuca etki etmek mümkün. Çünkü yani bunu ama tabii şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi bizim e, sıradan hayatımızdaki en sıradan olayda bile E, mutlaka birden fazla sebep oluyor. Yani hiçbir zaman tek bir sebep bulamıyoruz herhangi bir şey için. Onlarca, yüzlerce sebep oluyor. E, seçim sonucu dediğimiz şey çok daha makro düzeyde bir şey. Ve yüzlerce farklı faktör var. Ve bunların her biri biraz o lideri ileri itiyor, başkası biraz geri çekiyor ve bunun sonucunda kim yarışı önde bitirecek? Yüzlerce ip bağlı bir adaya ve bir yerden çekiyorsunuz. Şimdi bu iplerden bazılarının ne işe yarayacağını biliyoruz. Dolayısıyla onu kullanırsak mesela biraz işe yarayacak bir tık. Ama bu şu demek değil tabii. Yani bunu yaptık ve seçimi kazanır yani kesin değil.
Hı.
Çünkü başka faktörler de var. Dolayısıyla görece nispeten biraz o şansı arttırabilecek faktörleri eğer tabii ki seçim sürecinde müdahale edebilir, edilebilirse yapılabilecek şeyler.
Şimdi şununla başlayayım. Kılıçdaroğlu'nun iktidara yakın seçmene bizden biri görün, gibi görünmemesi için, yetkin ve sevecen ama öncelikle sevecen görünmemesi için yapılanları e, sayıyorsunuz. Ve muhalefetin de bu algıyı kırmak için e, yeterli eforu göstermediğini söylüyorsunuz. Arada büyük bir medya gücü farkı var. E, bunun etkisi ne kadardır? Ne kadar etkiler?
Yani çoktur tabii. Ee, bu şu demek değil yani biraz önce söylediğim gibi sosyal psikolojik perspektiften ben kendi alanım olduğu için bakmaya çalışıyorum ama bu seçim sonucu bu faktörlerden ibarettir ve başka şeyler yoktur tabii ki diyemeyiz. Yani e, belli kanallara çıkılamıyor olması, yani devlet televizyon T R T'ye bile bir cumhurbaşkanı adayının çıkamıyor olması e, mutlaka çok etkilemiştir. E, ama elinde olan şartlarla, yani örneğin sosyal medyayı çok aktif kullanmaya çalıştı Kılıçdaroğlu. E, ama orada da yapılabilecek bazı şeyler bence tam olarak ideal şekilde yapılmadı. E, yani o dediğiniz şey işte örneğin bizden hissetme olayı. Biz yani onu şöyle açıklayayım yazıyı okumayanlar için. Yani bir insanı bir ahlaklı biri ve bizden, bizim gibi biz, bizim ahlakı, ahlaki değerlerimizi taşıyor gibi algılamadığımız zaman o zaman o kişinin ne vaat ettiği, ne anlattığı falan artık ikinci plana düşmeye başlıyor. Çünkü biz o kişinin böyle sinsi, art niyetli bir insan olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Ee, ve Cumhur İttifakı'nın aslında kampanyası da tamamen bu odaklıydı. Yani dikkat edersek P K K meselesi en önemlisi. Yani e, Kılıçdaroğlu ısrarla işte biz hiçbir öyle bir vaatte bulunmadık, öyle bir şey yapmadık, H D P ile bir pazarlığa oturmadık, şunu yapmadık falan diye açıkladı. Israrla demeyeyim aslında yani yine tekrarlı ama yeterince tekrarlı olmasa da e, açıkladı ama e, buna rağmen P K K ile işte bir şekilde ilişkilendirildi ve aynı zamanda L, yazıda mesela L G B T örneği var. L G B T aslında seçimle hiçbir alakası yok.
Evet.
Yani seçim kampanyası sürecinde hiçbir partinin gündeme getirdiği bir konu değil. Ama ısrarla her mitingde L G B T'ci bunlar, şunlar böyle vesaire dendi. Neden? Çünkü L G B T işte ahlaki değerlere aykırı görülüyor birçok insan tarafından. Muhafazakar ağırlıklı bir toplum olduğumuz için.
Ve işte aslında ahlaksız bunlar demeye çalışılıyor yani bütün bu mesajlarla ve bunu buna inandırdığınız zaman artık karşı tarafın ekonomik sorunları çözmesi, şunu vaat etmesi, memur maaşını arttırması falan artık inandırıcı gelmemeye başlıyor ve bütün bunları sizi kandırmaya çalıştığı için yapıyormuş gibi e, hissetmeye başlıyorsunuz. Bu yüzden de tam karşı tarafa geçmiyor istendiği kadar.
Peki başka bir şeye geçeyim. H D P desteği e, konusunda da aşılama e, yönteminden bahsediyorsunuz. Yani hükümetin gelecekteki muhtemel sert eleştirilerine karşı ön almak, henüz o destek somutlaşmadan e, çürütme yoluna gitmek. E, bu seçmen üzerinde nasıl bir e, etki yaratır, nasıl bir faydası olur, olurdu daha doğrusu ya da bundan sonraki için?
Yani evet, bu söylediğiniz şey, yani önceden çürütme diyoruz biz sosyal psikoloji literatüründe. Bir şey normalde bir yanlış bilgi duyulur, ondan sonra dersiniz ya işte o aslında öyle değil şöyle. Bu klasik anlamda bir çürütme ama önceden çürütme daha o yanlış iddia ortaya atılmadan siz atılacağını öngörüyorsunuz ve bunu önceden insanları uyarıyorsunuz. Bakın size böyle böyle diyebilirler ama bu söyledikleri yanlış çünkü şu, şundan dolayı. Şimdi bu insan ne işe yarıyor? Siz bir bilgiyi ilk defa gördüğünüzde zihninizde eğer o hayır canım bu doğru değil çünkü şöyle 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 diye zihninizde canlanan karşı argümanlar olmuyorsa o zaman karşı koyamıyorsunuz aslında bir nevi o bilgiye ve inanma ihtimaliniz artıyor. Ama sizi daha önceden uyardılarsa yok o öyle değil çünkü şöyle şöyle diye, o zaman o bilgiyi görseniz ya aman ya deyip gülüp geçebiliyorsunuz mesela, çünkü nasıl karşı koyacağınızı biliyorsunuz. Şimdi H D P olayı bir örnekti buna sadece. Yani illa sadece bu konuyla alakalı olmak zorunda değil. Ama neden bunu bir örnek olarak kullandım? Çünkü çok öngörülebilir bir şeydi. Yani ta Kasım Aralık ayından itibaren H D P'li yöneticiler işte eğer belli tarzda adaylar koyarsa altılı masa e, destekleyebileceklerine dair sinyaller veriyorlardı, aday çıkarmayabileceklerine dair. E, dolayısıyla karşı taraftan da böyle bir argüman geleceği belli. Yani karşı tarafın tutumu belli zaten H D P son yıllarda. E, dolayısıyla buradan vurmaya çalışacağı belli ve bunu aslında işte bir, bir nevi bir satranç gibi düşünülmesi gerekiyor. Yani ben bunu yapacağım ama bunu yaptığımda karşı taraf ne adım atacak? Karşı tarafın atacağı adımı öngörerek bir adım atmak gerekiyor. Siyasetin aslında ideal olarak hep böyle yapılıyor olması lazım bence <laughs> sade bir vatandaş olarak, ama çok o kadar e, uzun vadeli birkaç hamle sonrası düşünülerek yapılıyormuş gibi gözükmüyor çoğu zaman bana en azından.
Hı hı. E, galiba yani Erdoğan da hem böyle şeyleri e, hissetmekte hem de bunu e, her ne ise o konu seçmenine bu anlamda anlatmakta da e, mahir bir insan olarak öne çıkıyor. Doğru mu anlıyorum?
E tabii yani belli bir kişisel karizması var, etkisi var. Türkiye'nin en güçlü insanı ve aynı zamanda yani e, başka faktörlerin de etkisi var tabii. Çünkü insanlar kazanacak aday olarak düşünüyorlar Erdoğan'ı artık. Yani her seçimi kazandığı için. Ve bir seçimin kazan bir e, adayın kazana, kazanacakmış gibi olması da insanlara insanların o adaya oy atma ihtimalini arttırıyor. Yani ilginç bir şekilde insanlar kazanan ata, kazanacak ata oynamayı tercih ediyorlar genelde.
Hı hı.
E, bütün bunlar tabii etkiliyor.
Bir e, dikkat çektiğiniz unsurlardan bir, bir tanesi de değişim hikayesi. Oyumu daha önce Erdoğan'a vermiştim, şimdi Kılıçdaroğlu'na vereceğim diyen bir insanın kendisini iki yüzlü veya dönek hissetmeyeceği bir anlatı kurmaktan bahsediyorsunuz. Türkiye'de bir süredir konuşulan işte ekonomik zorluklar ya da devletin çeşitli alanlardaki yetersizliği depremde ortaya çıkan. Böyle bir hikayeyi kendiliğinden yazma konusunda yeterli olmuyor mu? Bir dışarıdan da bir alan açmak mı gerekiyor?
E, yani kendiliğinden olmuyor. Çünkü e, bizi insanları, bu arada sadece Türk seçmeni olarak söylemiyorum. Yani bu bütün dünyadaki insanlar için geçerli. E, yüzde yüz sanki rasyonel varlıklar gibi düşünüyoruz. Yani hep böyle bir hesap kitap yapıyor. Benim açımdan en en uygunu, benim benim karımı en fazla arttıran seçenek nedir vesaire gibi düşünüyor gibi algılıyoruz ama aslında öyle değil. Yani e, çoğu tepkimiz rasyonelden ziyade duygusal ve insanların liderlerle, belli partilerle duygusal bağları var ve negatif şeyler gördükleri için çok kolay oradan kopmuyorlar. O e, koptuk, tabii kopabiliyorlar arada bir. Sonuçta herkes birebir aynı partide, aynı adayda kalmıyor ama orada kendilerini ikna etmeleri gerekiyor. Yani şimdi Erdoğan'la Kılıçdaroğlu birbirinin tam zıttı denebilecek karakterler. Farklı birbirlerini, yani iki tarafın taraftarları birbirlerini düşman gibi görüyorlar neredeyse. Bu geçiş kolay bir geçiş değil. Çevrenize anlatmak açısından da kolay bir iş değil. Yani düşünün, sizin bir arkadaş çevreniz, akraba çevreniz var. Ve orada hem insanlara karşı kendinizi savunabiliyor olmanız lazım, kendinize karşı kendinizi savunabiliyor olmanız lazım. Yani ben o zaman Erdoğan'a oy attım, şimdi Kılıçdaroğlu'na, ama bu, bu çelişkili değil. Çünkü ben ben şöyle bir insanım ve o zaman Kılıç, Erdoğan'a oy atmamı gerektiriyordu.
Hı hı.
Birebir aynı insanım ben ama şartlar değiştiği için Kılıçdaroğlu'na oy atıyorum. Yoksa ben değişmiş değilim. Ben hala aynı insanım hissi gelmesi lazım. Bunu tabii ki insanlar kendileri de bulabilirler. Bulamazlar demiyorum. Ama siyasetçinin görevi bunu kolaylaştırmak. Yani ne kadar hazır paket olarak verirseniz insanlara, bunu kolaylaştırırsanız o kadar iyi olur. Yani en basitinden e, örneğin belli tarzda sade vatandaşlar çıkıp ben işte Erdoğan'a oy atmıştım bundan önce bu zamana kadar ama Kılıçdaroğlu'na atıyorum şimdi. Çünkü şöyle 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 dedikleri kısa videolar vesaire. Şu an yani spontane uyduruyorum. Bunlar bile birçok insan üzerinde etkili olabilirdi.
Peki iktidar ya da Erdoğan kampanyası diyeyim, her şeyi doğru yaptı mı? Bu sosyal psikoloji perspektifinden soruyorum bunu. Onların da hataları var mıydı? Siz e, yazıda anlaşılır şekilde e, muhalefete odaklanıyorsunuz ama o tarafta bir, bir takım hatalar var mıydı? Gözden kaçanlar var mıydı?
Yani çok ayrıntılı düşünmedim açıkçası e, şu ana kadar ama neticede başarısız olunmuş gibi gözükmüyor.
Hı hı.
Yani AK Parti ve Erdoğan tarafı sonuçta bu kadar negatifliğe rağmen, bütün bu ekonomik krize, depreme, şuna buna rağmen oy kaybetmemiş olmak bile, en azından Erdoğan'ın oylarından bahsediyorum, E, büyük bir başarı.
Hı hı.
Dolayısıyla işe yaramış gibi gözüküyor. E, özellikle e, ko- e, siyasi gündemin çerçevesini çok iyi belirlediler. Yani e, aslında normal şartlarda tamamen ekonomik kriz konuşuyor olmamız lazım. Biraz deprem konuşuyor olmamız lazım. Bunlar doğal gündem e, gibi gözüküyor. Ama bunlar hemen hemen hiç konuşulmadı. Başka şeyler konuşuldu. Tabii burada sadece e, işte zekice bir taktik geliştirmiş olmak değil, başka şeyler de tabii ki bu medyanın çok yüzde yüz her zaman objektif yansıtmıyor olması vesaire başka faktörler de tabii buna eklenince e, gündemi başka tarafa çekmek konusunda bayağı e, başarılı olunduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi yeni kabinenin açıklanmasıyla beraber muhaliflerin bir kısmında ya acaba her şey o kadar da kötü olmayacak mı e, duygusu yavaş yavaş ortaya çıktı. Buna da bir de karşı argüman çıktı tabii ki. Yani bu bir illüzyon diye. Bunlar normal süreçler mi sizin çalışma alanınız e, açısından düşünüldüğünde?
Yani insanlar şu an çok büyük, yani e, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen insanları kastediyorum tabii ki.
Hı hı.
E, büyük bir negatif duygu durumuyla baş etmek durumundalar. E, çok e, beklenmedik bir şey, en azından on dört Mayıs'a kadar diyelim. Beklenmedik bir şeydi. İnsanlar biraz şok oldular, hayal kırıklığına uğradılar. Bununla baş etmenin farklı yolları var ve insanlar da farklı şekillerde e, baş ediyorlar. Bir grup insan e, şunu söylüyor, belki buna şu an beni de belki dahil edebilirsiniz şu an bu yazı kapsamında. İşte biraz açıklamaya çalışarak neden kaybedildiğini, aslında olayları biraz daha öngörülebilir ve mantıklı bir çerçeveye oturtunca bu insanlara bir rahatlama getirtiyor. Yani çünkü e, aslında bunun bir mekaniği varmış, doğru yapılsaymış olabilirmiş, o kadar da çaresiz değilmişiz gibi bir bir his uyandırıyor insan. Öyle yorumlar geldi çünkü mesela okuyunca rahatladım falan diye insanlar oldu. Biraz bundan bununla kaynaklandığını düşünüyorum. Bazı insanlar tamamen çaresizliğe kapılmış olabilir. Ee, yani ne yapsak olmuyor, biz artık uğraşmayalım, boş verelim gibi. Ee, bazı insanlar da dediğiniz gibi ya aslında o kadar da kötü değil mi acaba ee, gibi. Çünkü şimdi en başta konuştuğumuz o tutarsızlık, kendi kendi kendimizle tutarsız olma hissi psikolojide önemli bir konu. Ve kendi davranışımızla düşüncemiz birbiriyle çelişiyorsa bu bizde büyük bir e, rahatsızlık uyandırıyor. Şimdi bizim davranışımız veya fiziksel olarak var olduğumuz dünya, yani bizim derken bu arada yanlış anlaşılmasın, yani Kılıçdaroğlu taraftarlarının gözünden anlatmaya çalışıyorum. Ee, o insanların var oldukları Türkiye şu an istemedikleri bir Türkiye. Böyle olsun istemiyorlardı. Ama bir yandan da bunun içindeler şu anda. Şimdi ne yapacaklar?
Hı hı.
Ya ülkeyi bir şekilde değiştirmeleri lazım ya da ülkeyle ilgili algılarını değiştirmeleri lazım. Ülkeyi değiştirmek çok zor, algıyı değiştirmek daha kolay. Dolayısıyla acaba o kadar da kötü değil mi diyerek e, biraz kendimizi rahatlatıyoruz. Bu da beklendik bir şey, öngörülebilir bir şey.
E, şimdi e, yerel seçimler e, yaklaşıyor. Birkaç ay sonra yerel seçimler e, olacak. E, bahsettiğiniz unsurlar orada da e, önemli olacak mıdır ya da ne kadar önemli olacaktır e, diye sorayım.
Yani önemli olacak tabii. İşte tabii belediye seçimleri biraz genel seçimlerden farklı dinamikleri olabiliyor. Yani farklı partilere oy atabiliyor insanlar adaylara. Ee, belli akrabalık bağları vesaire bile devreye girebiliyor. Ee, ama yine de anlattığım şeylerin çoğu sonuçta orada da geçerli tabii ki. Yani e, yerel seçim konusunda çok fazla dezenformasyon kullanılıyor, yapılıyor. Yani hatırlayın işte Mansur Yavaş aday olduğunda işte su sayaçlarını P K K'lılar oku- okuyacak dendi. Ama orada mesela yeterince etkili olmadı o argüman. Nedeni tartışılır.
Hı hı.
Belki adayın kendisine yakıştırmadığı insanlar veya başka faktörler devreye girdi.
Hı hı.
Ee, bütün bu anlattıklarım orada da geçerli olacak çünkü önemli. Özellikle İstanbul ve Ankara seçimleri muhtemelen yine olaylı olacaktır. Ee, önemli konular olduğu için. Ee, bütün bu mesajın karşı tarafa geçmesiyle ilgili süreçler, insanların kendilerini anlattıkları hikayelerle ilgili süreçler tabii ki e, yine etkili olacaktır.
Etkili olacaktır. Peki e, şimdi biraz önce genel ruh halinden biraz bahsettiniz. E, onunla ilgili birkaç bir şey sormak istiyorum. Bu yazınız e, neden e, bu kadar çok e, ilgi çekti sizce? E, tam olarak nereye temas ettiğini düşünüyorsunuz?
Yani bilmiyorum. Ben de o kadar okunacağını <laughs> düşünmemiştim açıkçası. Hatta e, yani bu kadar uğraşmasam mı şimdi zaten üç beş kişi okuyacak, bu kadar uğraşmayayım mı acaba diye bile düşündüm. Ama sonra okundu, evet. E, bence biraz farklı olduğu için. Çünkü çok fazla tek tekrar, hani ben tekrarı savunuyorum aslında yazıda ama şey anlamında tekrar, yani benzer şeyleri, benzer yorumları farklı kelimelerle sürekli söyleyen çok fazla yorumcu, çok fazla insan var. İşte şu aday olmasaydı bu kesin kazanırdı, şöyle olmasaydı vesaire.
Hı hı.
Bunu biraz daha böyle e, ayrıntılandırıp biraz daha işte belli bilimsel çalışmalarla da ilişkilendirip psikolojiyle ilgili anlatan başka herhalde çok fazla şey yok.
Hı hı.
O anlamda insanların tabii ya doğru yani hakikaten öyle diye kafada bir ampul yanmasını sebep olduğunu düşünüyorum. Herhalde öyle. Ee, o yüzden tutuldu büyük ihtimalle.
Peki hiç e, siyasetçi oldu mu sizde e, bu konuda temas kurmaya çalışan, ya bir de bize anlatın diyen oldu mu?
Yok, olmadı. Şu ana kadar olmadı en azından.
E, şimdi psikolojide, psikiyatride hani terapi vardır. E, sosyal psikolojide de var mı böyle bir şey ve varsa uygulaması nasıl oluyor? Kendini e, şu anda kötü hisseden muhalif seçmen açısından.
Sosyal psikolojide terapi yok. Ee, müdahaleler var. <laughs> Biz biraz daha e, birey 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 gibi düşünmüyoruz da insanları grup olarak düşünüyoruz genelde.
Hı hı.
Sos, zaten adından belli sosyal psikoloji. Ee, belli grup ortalaması, yani bir tek tek herkesi ikna edelim değil de şöyle bir şey yaparsak bu grubun ortalama olarak buna inancı, buna katkısı ne kadar artar ortalaması vesaire gibi düşünüyoruz. Ee, dolayısıyla bunlar da belli müdahale çalışmaları veya manipülasyon diyoruz İngilizce'de ama biraz manipülasyon kelimesi olumsuz anlamda Türkçe'de.
Evet, burada olumsuz şeyi var.
Ama çok fazla e, psikolojiyle ilgili faktörler e, dikkate alınıyormuş gibi gözükmüyor dışarıdan bakılınca. Yani bunun sadece seçim şeyin seçim sürecinde değil, işte Covid on dokuz pandemisi döneminde vesaire de çok gördük.
Hı hı.
Bu, o zaman da bununla ilgili yorumlar yaptım, şeyler yaptım. İnsanlar, yani şöyle bir örnek vereyim en basitinden. İnsanlar belirsizliği sevmez. Yani çok basit bir şey gibi söyleyince de ha evet doğru gibi ama insan bunu genelde dikkate alınan bir faktör de olmuyor ne yazık ki. Örneğin pandemi döneminde cuma günü oluyordu. Herkes düşünüyordu acaba hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacak mı, ertesi gün ne olacak? O bile belli değildi. Ee, seçim döneminde de böyle oldu. Mesela yazıda bahsettiğim şeylerden biri bu.
Evet.
Bakan, bakanların kim olacağı belli değil. Sürpriz yani. Hangi partiden olacağı belli değil. İsmi belli değil. Nasıl biri olacak? Şu partiden mi, şöyle mi vesaire. İşte bu sürprizler insanlara iyi gelen şeyler değil. Bu siz hali hazırda yirmi senedir bir iktidarınız varsa Erdoğan'da olduğu gibi bunu kaldırabiliyorsunuz çünkü insanlar size güveniyorlar ve siz bu zamana kadar nasıl yaptıysanız bundan sonra da yapacaksınız. Problem olmaz gibi düşünüyorlar. Ama ilk defa iktidara gelecek birinin çok çok az yer bırakması lazım belirsizliğe ki insanlar şey demesinler yani. Şimdi tamam hani biz belki bazı şeylerden rahatsızız şu an ama yarın öbür gün Cumhurbaşkanı seçilirse acaba daha da mı kötü olacak?
Hı hı.
Çünkü genel propaganda o yönde. İşte onun daha kötü olmayacağını ikna etmeniz lazım insanları. Her şeyin çok belli olması lazım. Yani ben olsam mesela Cumhurbaşkanı adayı, işte Amerikan seçimlerinde falan şey vardır ya, işte ilk yüz gün. Şey, ilk yüz gün ne yapacak falan.
Evet.
Ya bunu böyle gün gün, gün bir bunu yapacağım, şunları imzalayacağım, gün iki şunları yapacağım de, dense mesela veya buna benzer şeyler yapılsa etkili olur. Ha, yani şu eleştiri geliyor bazen. Sadece bu yetmez falan gibi. Tabii ki yetmez ama sadece bunlar böyle hafif arkadan biraz da olsa o kişiyi itecek şeyler. Bunların hepsi bir araya gelince büyük bir etki olabiliyor ki şeyi düşünelim yani e, ikinci tur sonucu arada çok büyük bir uçurum yok. Yani biraz bir iki puan bir lidere biraz ittirilse değişebilecek bir şey.
Oradan oraya kaysa.
Dolayısıyla yüzde bir bile arttıracak olsa bir faktör seçim sonucunu etkileyebilecek şeyler. Dolayısıyla bunların dikkate alınmasında fayda olacaktır gelecekte en azından. Şu konuşmada çok bahsetmedik ama önemli bir konu. Yazıda da üzerinde yoğunlaştığım konulardan bir tanesi.
Hı hı.
Çok konuyu dağıtmamak lazım. Yani bu, <laughs> bu insanlar çünkü yirmi tane otuz tane konuya bakarak oy vermiyorlar. Yani bir iki tane önemli kırmızı çizgileri oluyor tırnak içinde. Ve bunlara bakarak oy veriyorlar. Dolayısıyla sadece iki üç konuda kalıp bunları sürekli konuşulsa çok daha önemli. Yani bir e, işte ortak politikalar mutabakat metni vardı Altılı Masa'nın.
Evet.
Acaba Türkiye'de kaç kişi baştan sona kadar okudu onu? Yani milletvekilleri bile bence okumamıştır bazıları. Çok uzun bu, hiç gerek yok. Yani üç madde koysanız ve her sabah akşam sürekli bunları tekrarlasanız çok daha etkili olacaktır sade vatandaşın gözünden.
Sinan Hocam çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Ee, gerçekten e, seçim sonrası değerlendirmeler içinde e, ayrı bir e, yere sahip oldu, özel bir yere sahip oldu yazınız. Hem anlattıkları e, hem de gördüğü ilgiyle. Herhalde sizin için de bir e, farklı bir motivasyon <laughs> kaynağı olmuştur diye düşündüm açıkçası. Yani
Yani teşekkür ederim öncelikle yorumunuz için. Ee, bilmiyorum yani işe yarar belki diye yazdım ben. Yani hani belki birileri okur, birileri görür vesaire gibi. Ee, paylaşıldı çokça, birçok insana ulaştı. Ben siyasetçilerin de önüne bir şekilde düşmüştür herhalde diye tahmin ediyorum ama sadece okunması yetmiyor işte biraz e, uygulamaya da geçmesi gerekiyor. O kısmını bilmiyoruz, göreceğiz.
İnşallah bu bir yerden başanılan nokta olur.
İnşallah. Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet, Yaşar Üniversitesi Psikoloji bölümünden Doçent Doktor Sinan Alper'le konuştuk. Onun internette ve sosyal medyada çok ses getiren Kaybedilmiş Seçimin Sosyal Psikolojik Otopsisi yazısı üzerine sohbet ettik. Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.